Bismillahirrahmanirrahim. Bütün insanlığı karanlıklardan aydınlığa çıkarmak üzere kitabını indiren Allah'a hamd ediyorum. Sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir buyuran Peygamberimize de salat ve selam ediyorum. Çok kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimizde Allah'ın kitabına iman etmiş müminler olarak Allah'ın kitabına karşı sorumluluklarımızın neler olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede Estaizu billah, Bismillah, inna senulqi aleyke kavlen thekile. Ey Habibim, biz sana sorumluluğu çok ağır bir söz vahyedeceğiz. Sorumluluğu o kadar ağır ki Cenab-ı Hak başka bir ayette de biz Kur'an'ı dağlara indirseydik dağların Allah korkusundan tir tir titreyip paramparça olduğunu görürdün buyuruyor. Hem peygamber açısından hem de e, ümmetleri açısından, bizler açısından Kur'an sorumluluğu çok ağır bir sözdür. Allah Teala Kur'an'a karşı sorumluluğunu yerine getirenlerden eylesin diye dua edelim inşallah. Kıymetli kardeşlerim, kıyamet gününde her şeyden sorguya çekileceğimiz gibi Allah'ın kitabına karşı da görevimizi yapıp yapmadığımızdan sorguya çekileceğiz. Allah Teala hesaplarımızı kolay eylesin. O halde Kur'an'a karşı vazifelerimiz nelerdir sorusunun cevabını vermeye çalışalım. Birinci olarak Kur'an'ı okumalıyız kardeşlerim. Düzgünce okumalıyız, öğrenmeliyiz. Çünkü Cenab-ı Hak ve rattilil Kur'ane tertile. Kur'an'ı tane tane hakkını vererek oku buyuruyor. Peygamberimiz de Kur'an'ı tane tane hakkını vererek okuyordu. O halde kıymetli kardeşlerim, eğer bilmiyorsak Kur'an okumayı en kısa zamanda öğrenmeliyiz. Allah'ın kitabını tane tane, anlamı bozulmayacak bir şekilde düzgünce okumayı öğrenmek bizim Kur'an'a karşı ilk görevimizdir. İkinci olarak ise okuduğumuz Kur'an-ı Kerim, Kerim'in ayetlerini düşünmeliyiz. Cenab-ı Hakk'ın verdiği mesaj üzerinde kafa yormalıyız. Tefekkür etmeliyiz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: "Efela yetedebberûnel Kur'an." Onlar Kur'an'ı düşünmezler mi? Başka bir ayette de "Ve lekad yessernel Kur'ane lizzikri fehel min müddekir." Cenab-ı Hak buyuruyor ki andolsun ki biz Kur'an'ı öğüt alınsın diye kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur diyor Cenab-ı Hak. Allah Teala gereği gibi Kur'an'ı düşünerek öğüt almayı da bizlere nasip eylesin inşallah. Kur'an-ı Kerim'e karşı son görevimiz, son vazifemiz de okuduğumuz, anladığımız Kur'an'ı yaşamaktır. Kur'an'ın ahlakını taşımaktır. Ahkamıyla amel etmektir. Kıymetli kardeşlerim, asıl olan da zaten budur. Kur'an-ı Kerim'le amel etmektir. Böylelikle Allah Teala'nın Kur'an'da bizim için çizdiği sınırlara uymaktır. Ve tilke hududullahi felâ tekrabuha. Bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Allah'ın sınırlarına yaklaşmayın. Aşmayı bırakın. Cenab-ı Hak Allah'ın sınırlarına yaklaşmayın buyuruyor. Başka bir ayette de Cenab-ı Hak ve hâzâ kitabun enzelnâhu mübârekun fettebi'û vettekû leallekum turhamun. Bu indirdiğimiz mübarek bir kitaptır. Buna uyun Ve Allah'a karşı gelmekten sakının, onun sınırlarını aşmaktan sakının ki size merhamet olunsun buyuruyor. O halde birinci olarak Allah'ın kitabını düzgünce okuyacağız. Okuduğumuz kitabı anlamaya çalışacağız. Üçüncü olarak da bu kitabı yaşayacağız. Yaşayan bir Kur'an olacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, önce biz okuyacağız, yaşayacağız. Ondan sonra da Kur'an'ı kardeşlerimize öğreteceğiz, Kur'an'ı anlatacağız. Allah Teala cümlemize nasip eylesin. Sohbetimi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım Kur'an'ı gönüllerimizin baharı eyle. Allah'a emanet olunuz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.